Evet arkadaşlar, arabalarımızı dizdik. Hepsinde markalarını da yazdık. Bir sürü böyle her markayı dizdik. Her markayı demeyelim de yani çoğu markadan bir tane olduğu için hepsini dizmedim arabaların. Ama genellikle kullanılan ve çok olan, genellikle bende çok olan arabaları dizdik ve böyle sıraladık. Sıraladık. Hepsinin ayrı ayrı markaları var. Her sıraya ayrı. Yani sonra yani özel seri arabalar yeri var. Başka yani hepsi farklı özel. Şu Renault yazan yerde bir tane özel seri araba karışmış. Onu düzeltiriz. Bayağı bir marka dizdik yine de. Bazıları Hot Wheels olmayabilir. Matchbox. Hot Wheels, Matchbox var. Plastik arabaları o kadar koymadık. Birkaç tane görebilirsiniz ama o kadar güzel olanları koymadık. Plastik o arabalarından falan kırıkları falan koymadık. İyi, en iyilerini koyduk. Böyle bir süre hep geçiyor. İki tane olanlar var çünkü yani çok birer tane marka olduğu için birer tane bazı markalardan. O yüzden yani bir de markalar çok olsun diye bir de markalar çok olsun diye böyle yaptık yani böyle şey.